Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan kanalıma. sekiz Nisan Cuma iki bin yirmi beş BİM aktüelini sizlerle inceliyor olacağız. Hemen başlayalım. Superfresh Margarita Pizza yüz on T L, büyük boy olandan hızlı ve pratik olur. Artmac Makaron otuz üç T L. Gurme İçli Köfte yetmiş beş T L. Maret Lezzetince Hindi Füme kırk T L. Maret Dana Dilimli Balkan Sucuk altmış T L. Çatalkaya Yemeklik Dana Yağı seksen T L. Sarp Et Dana Döner iki yüz dokuz T L. Erpiliç Soslu Piliç Kanat yüz yirmi T L. Aspiliç Bütün Piliç yetmiş T L. Banvit Piliç Şnitzel yüz on T L. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklediğiniz için şimdiden teşekkürler. Banvit Piliç Çıtır Göğüs Kuşbaşı yüz yetmiş beş T L. Aknaz Lor Peyniri altmış T L. Aknaz Yarım Yağlı Tost Peyniri üç yüz T L. Aknaz Yarım Yağlı Dilimli Dost Peyniri iki yüz yirmi T L. Binvezir Tam Yağlı Taze Kaşar Peyniri iki yüz yetmiş T L. Yörükoğlu Süt Çeşitleri dokuz T L. Daha çok küçük çocuklar için alınabilir derecede. İçim az yağlı yoğurt doksan beş T L. İçim yüzde sıfır virgül beş yağlı süt yirmi beş T L bir litre. iki litre içim tam yağlı ayran altmış T L. İçim orman meyveli kefir ortalama bir litre altmış T L. İçim yüzde on sekiz yağlı krema otuz iki T L. Dost çikolatalı pastörize süt bir litre kırk üç T L. Meram tereyağı seksen T L. Sek labne üçlü paket yüz T L. Sek yarım yağlı yoğurt yüz altmış T L. Sek süzme yoğurt elli T L. Sek yaban mersinli kuark otuz T L. Sek ayran sanırsam üç yüz mililitre yedi T L. Ülker Finger bisküvi yetmiş beş T L. Eti Burçak kakaolu kremalı bisküvi kırk yedi buçuk T L. Ülker Çoko Prens üçlü lokmalık otuz altı T L. Saklıköy üçlü paket fındık kremalı tam buğdaylı bisküvi kırk beş T L. Biskolata Pia frambuaz dolgulu çikolatalı kaplamalı kek otuz dokuz T L. Ülker Albeni üçlü paket altmış T L. Eti Burçak kakaolu tahıl patlaklı bisküvi üçlü paket kırk üç T L. Ülker Olala mini sufle kek otuz beş T L. Sentro süslü kakaolu fındık parçalı gofret elli T L. Osta kakaolu kutu gofret seksen T L. Ülker Kanki bol sütlü çikolatalı mini gofret kırk dokuz T L. Kornet Fiskobirlik fındık ezmesi yüzde yetmişi fındık oluyor bunun, yüz on T L. Züber Peanut kakaolu fıstık kreması yüz yetmiş beş T L. Fellas kuru yemiş var. Gerçekten Fellas'ın ürünleri kaliteli, sağlıklı atıştırmalıklar istiyorsanız Fellas tercih edebilirsiniz. altmış dokuz nokta elli kuruş. Bifa çok adamlalı vanilyalı muffin kek kırk T L. Bazılarını yuvarlıyorum. Vanefis kurabiye çeşitleri altmış beş T L. Eti bir dolu fındık kremalı yer fıstıklı gofret yirmi iki T L. Altın Top soslu kaju altmış T L. Badem kraker yirmi bir T L. Ülker Mega Boy çubuk kraker on yedi buçuk T L. Kinder sütlü çikolata kaplı gofret yirmi sekiz nokta elli kuruş. Ülker Altın Başak beşli yuvaflı kepekli light kraker otuz beş T L. L C çikolata şekilli çikolata yirmi bir T L. Haribo harfli yumuşak şeker on dokuz T L. Ülker Onea karpuz aromalı şekersiz şi-, şişe sakız pardon otuz sekiz T L. Doritos mısır cipsi dip sosuyla birlikte kırk T L. Potamya baklagil cipsi yirmi beş T L. Ülker Metro yüzde kırk daha fazla on üç T L. Ülker Albeni on dört T L. Ürünlerimiz bu kadardı. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup daha güzel ürünler görmek için beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Kendinize çok dikkat edin.